Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Yani P U B G. Arkadaşlar bir de e, bana P U B G artık ben neredeyse bütün videolarım P U B G olacak. Bana P U B G'de görev vermeyi unutmayın. Yani görev verin mesela. En sevmediğin silahla win al mesela. Mesela ama örnek. Mesela yani çift M dört yüz on altı bul. Kendini öldür falan, yani saçma görevler ya da normal iyi görevler verebilirsiniz. İstediğiniz görev verin. Yeter ki görev olsun. En son ben bunu oynuyordum arkadaşlar. En son WoW oynuyordum. Rütbesiz. Rütbesiz Erangel. Hem de sade. Arkadaşlar şu G var ya, bu A G. Bunlarla ne almayı bilmiyorum. Yani dükkan alışveriş yapmak için kullanabilirsin mi? Dükkan nere? Arkadaşlar bana öğretmeyi unutmayın. <laughs> Hiçbir şey bilmiyorum. Hatta arkadaşlar bir çıkacağım bakın. Şuraya gireyim. Arkadaşlar beni çok sevmiyorsunuz. Ben kötü bir YouTuber'ım ama yani bana lütfen görev verin. Ben de zaten çok sıkılıyorum o, o oyun videolarda. Yani şeyde oyun oynarken sıkılıyorum.
O ne? Ne oluyor lan?
Küfür etme lan, videodayım.
Böyle herkes bizi taşıyor. Allah. yetmiş level.
Arkadaşlar bir tane adam var. Ha, tam az önce oyuna girdik. Bir tane adam var az önce gördüğünüz, küfür ediyor ya. Ter, affedersiniz arkadaşlar, terbiyesiz. Bu benim oyunda karşıma çıkmasın arkadaşlar, gebertirim. Arkadaşlar şimdi görev verdiniz sayıyorum. En sevmediğim silahla on beş kişi öldüreceğim. Hadi bakalım. En sevmediğim silahı da söyleyeyim arkadaşlar. Yani arkadaşlar sıkılıyorum, bana görev verin. Tamam mı? Vermezseniz de ben yani ben şey diyeceğim, kendim görev verdiğini sanacağım. En sevmediğim silah V S S. Yani çok kötü silah. Adam top atıyor ya. Onu bulamazsam da A K M. A K M'de hiç sevmiyorum. Onu da bulamazsam yani başka bir tane sallayayım sevmediklerimden M dört yüz. Ama bence V S S ya da A K M çıkartırız. Ama büyük ihtimal bulacağız. Otomatik iniş bir de. Poaching o ne ya? Poaching buna işaret.
Tamam, Pochinki'nin tam ortası. Bir tık daha geri tam. Okey. Şuraya. Tam Pochinki'nin tam ortası. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Artık sohbet edelim, sıkılacağız. Arkadaşlar babam geldi. O yüzden kapıyı açmaya gideceğim. Baba videodayım, konuşması olur mu?
Anne nerede?
Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar Pochinki'ye neden Pochinki'ye indim? Çünkü arkadaşlar Pochinki'de V S S bulmam çok daha büyük ihtimal. O yüzden bulacağız. Ya Allah, yanlışlıkla açtım ya. Tamam, bunu kapatabiliriz. Tamam, otomatik iniş devre dışı. Arkadaşlar ben arkaya şey koymuyorum şarkı. Neden diye sorarsanız yani koyamıyorum bir şekilde. Nereden koyulduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Biliyorsanız bana söyleyin. Ben böyle bir şeyden video çekiyorum uygulamadan. Arkadaşlar annem bağırıyor. Ya bana vursa sanki öleceğim. Arkadaşlar bu arada bir tane az önce bir tane video gördüm. Adam Pochinki'de hiç insan yok diyor. Arkadaşlar beş yüz tarafından da şu an bana insan ateş ediyor. Yani adam yalan söylüyor bu arada arkadaşlar. Ben hiç yalan söylemiyorum size. Yani beni izleyebilirsiniz. Beğenmiyorsanız eh. Arkadaşlar bu Arkadaşlar beni sevmiyorsanız zorlamıyorum. Ama yani izlerseniz çok mutlu olurum ben de. Yani ben de bir YouTuber olarak, YouTuber demeyeyim, kötü bir tane YouTuber olarak sizden abone istiyorum. Atmazsanız yani canınız sağ olsun. Ne diyeyim. Yine de teşekkürler. Arkadaşlar bakın bakın biri biri birini öldürmüş. Şuraya bakın. Burada V S S bulursam. Arkadaşlar burada hiçbir silah almak yok ha. Bakın bakın bunları alamam mesela. Bunları atıyorum. Sadece V S S. Sadece V S S. Sadece V S S ve onun mermisi. Başka bir şey yok. Bu nasıl yapılıyor ya?
Arkadaşlar tek dükkan jetonum kalacak. Dük- Dükkandan da V S S bulurum diyor.
Get in the car.
Tek o kalıyor. Yok. Yasak. Hiçbir şey alamam. Şu anda sadece beynim, kafam falan yani şeylerimi geliştirebilirim. Başka sadece V S S. Onu da bulamazsam A K M. Arkadaşlar bakın A K M bulursam bakın O B S çıktı. Ya ben bunu çok seviyorum ya ama olmaz. V S S dokuz milim olduğu için sadece dokuz milim mermiyi aldım. Yok. Silah yok. Ya arkadaşlar şuna bir kere vurayım o zaman bakın. Hop. Tamam hadi git. Bu gitsin. Bu da gitsin. Ya sen bir git. Tamam. Arkadaşlar şuna bakın ya. Tamam dokuz milim alabiliyoruz. Hayır git. Emek. Ya git. Yani arkadaşlar şu anda A K M bulursam alacağım. Sonra V S S de bulursam A K M atacağım. Burada o ya verme bana artık silah milah istemiyorum. Arkadaşlar ben silah almadım da bana silah veriyor bu oyun. Normal mi? Bir tık, bir tık, bir tık normal. Bir tık, bir tık galiba. Oyun inadına mı yapıyorsun kardeşim? Bak ben istemiyorum. Silah bana vermeyin. Arkadaşlar Pochinki'de de yani arkadaşlar yani Pochinki'de de yani insan dolu. Dolu yani dolu. Dolu yağıyor ama insan yağıyor işte. Gel bir, bir kere bir kerelik arkadaşlar. Valla bir kişi bulursam. Hadi git hadi. Arkadaşlar bir de on beş kişi zor, bayağı zor. A K M bulursam yaparım görevi. Kolay A K M'de. Evet, A K M kolay bulunur. Kolay buluruz. V S S imkansız bulmak. Bakın insan öldürürüm. İnsanların içinden V S S yani hiç kimse V S S hani. Arkadaşlar bu oyunda da ilk defa görüyorum V S S arayanı ya. Gel bir, bir kere bir kere ateş edeyim arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Bir kere ateş ederim. Mermisi bunun. Bunun mermisi yok. Gel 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 gel. Arkadaşlar bir kere ateş edeceğim. Hakkınızı helal edin.
Arkadaşlar bakın bu silah bayağı iyi. Ama hadi bay bay kız dedi. Hadi bana bay bay. Ha, bu kalsın arkadaşlar, bakın bakın. Bunu alacağım. Arkadaşlar şurada. Arkadaşlar M dört yüz buldum, bakın M dört yüz yasak değil. Yani M dört yüzü de sevmiyorum ben. Hiç, hem de hiç sevmiyorum M dört yüzü. O yüzden M dört yüz de yasal. Bakın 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 bakın. Sikler sen git git. Arkadaşlar bu arada M dört yüzde adam vurursam sayılıyor. Çünkü M dört yüzde hiç sevmiyorum. Arkadaşlar az önce bir tane adam vurdum. Yanlışlıkla videoyu kapattım. Yani özür dilerim arkadaşlar. Öldüm. Bir tane daha. Bir tane daha. O görevi yapacağım. Arkadaşlar futbol keyif o ya. Ay direkt. Arkadaşlar iyi futbol oynayan var mı? Ben mükemmel futbol oynarım. Mükemmel mük. Arkadaşlar bakın M dört yüz A K M ya da V S S ya da A V M. A V M'yi nefret ediyorum. M dört yüzden de nefret ediyorum. A K M'den de nefret ediyorum. V S S'den ultra nefret yani. V S S Allah'ın özür dilerim de V S S Allah onun belasını versin ya. Affedersin, çok özür dilerim. Nefret. Nefret V S S. Arkadaşlar bir de yine unutturmayayım. Vallahi çok istiyorum. Bana görev verin. Görev. Bekliyorum hadi. Hadi bekliyorum şu anda bekliyorum. Attınız mı? Attınız. Attınız görev. Attınız. Gördüm, duydum. Gördüm, gördüm. Tamam attık. Hepiniz attınız. Çok teşekkürler. Anladım. Çok teşekkürler arkadaşlar görev attığınız için. Bütün görevleri okuyacağım. Hepsinde ta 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 piu diye yapacağım. Arkadaşlar adam doğduğunu affedersin de bir tık pişman, bir tık şüpheli. Bayağı pişman <laughs> olacak. Allah şimdi sohbet vakti. En sevdiğim yer bura bakın. Oy uçan sahibi iyi mi sanmış.
Arkadaşlar bu arada ünlü varsa söyleyeyim, ben o ünlünün kemiklerini parçalayayım. Arkadaşlar bence uçağın sahibi bir tık ünlü. Bir tık ünlü diye hissediyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Emir Erkan bire iki. Hoppa. Hoppa. Vitti, vitti, bitti, vitti. Ya bu arkadaşı bir türlü tam ortasını bulamadım. Heh. Bir tık daha ilerisi. Heh, tamam burası. Tamam tamam. Arkadaşlar tam olarak buldum, tamam. Ben şimdi böyle drift ata ata aşağı ineceğim. Arkadaşlar ben bir şey yanlış yapıyorsam söyleyin, yani kötü yorum atmayın lütfen. Hiç attığınızı görmüyorum ama şu anda birileri atacak gibi gözüküyor. Aha seni buldum. Lütfen, lütfen atma. Seni görüyorum buradan. Lütfen. Arkadaşlar bir de like atın lütfen ya. Hadi. Bekliyorum bak hadi. Bekliyorum. Arkadaşlar bir yandan da V S S bulmaya çalışıyorum. Ya, ben o kadar bekleyemem. Bu ne? Arkadaşlar M yirmi dört de sevmiyorum, söylemeyi unuttum. M yirmi dördün hani adını bazen unutabiliyorum. Baya kötü silah. Sevmiyorum o yüzden. Adını unutuyorum ama M yirmi dört çok nefret yani. M yirmi dörtten de nefret ediyorum ben. O yüzden M yirmi dört de olur. Yani arkadaşlar bu silah sayılmaz, o yüzden almıyorum. Yani onu da sevmiyorum. Çok kötü oluyor. Bakın. Ortada Arkadaşlar A V M mi M yirmi dört mü diye sorsun. Aha sonunda A K M de çıktı. Çok iyi bir ikili değil mi? Nereden vuruyorum lan sen? Nereden vuruyorsun ha? Elinde M yirmi dört var ha. Sen şöyle ol. Arkadaşlar özür dilerim de bu vuran kardeş galiba elimde M yirmi dört olduğunu görmedi. Bence görmedi. Elimde ne olduğunu göstereyim mi? Tabii ilk önce o adamı bulmamız gerek. Bak uzaktan şu kapıya vurdum, kapı patlıyor. Akıllı ol. Ayağını organlayıyorum zaten. Arkadaşlar bir edit gelsin edit.
Dünyanın iyisi. Arkadaşlar burada ben dükkan jetonuyla da M dört yüz alabilirim. Ee, şu şeyin adı neydi ya? Adını unuttum abi. M yirmi dört yerine. Arkadaşlar M yirmi dört bir kısalt, kısaltma mı? Yani oyuna yeni başladığım için bilmiyorum. Kısaltma mı yoksa normal bir silah ismi? Tutun. Ah be. Araba varsa hakeme. Ama uzakta birini görürsem. Arkadaşlar bu M yirmi dört böyle bir silah. Aha arkadaşlar M dört yüz çıkar. M dört yüz, M dört yüz, M dört yüz. Evet. Hadi bay bay. Kız dedi. Hadi bana bay bay. Oh, wow, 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 wow. Oh. Arkadaşlar taradım. Ya da arkadaşlar nerede benim ya? Benim şu anda en üstte A K M'm var değil mi? Altta da tam. Şu anda benim elimde neyi tutuyorum? A K M. A K M sana bir bay bay diyoruz. Bay bay A K M Allah'ına. Seni daha iyi bir adam bekliyor be A K M be. M yirmi dört hoş geldin. Arkadaşlar bir tane şey çıksa V S S M yirmi dört de değiştiririm. Ay mis gibi olur. Arkadaşlar adamın desenini çaldı. Benim desenim yok. Ben bir şunu basayım. Baba. Nereden vuruyor? Nereden vuruyor lan? Sıkıntı mı olur? Elimde M yirmi dört var ha. Bana yaklaşma. Şöyle bir tane. Altı mı çıktı lan? Affedersiniz lan bana. Tamam altı ile o zaman altı çıktıysa şöyle yapacağız. Bir in arabadan çık. Oğlum siz kime bulaştınız lan? Benim elimde ne var biliyor musunuz? M yirmi dört. Arkadaşlar bakın. Kılçıksız ama yapamadım. Oh. YouTube'da her şeyi yapabilirim. Ama ben yapamam. Bakın sekiz daha iyiydi.
Burada altı, altıya yükseldi. Ve yes. Burada biri mi var? Şurada. Ha, biri değil. Oh. Ben çok tez. Arkadaşlar yirmi dakikalık video oldu. Hop. Arkadaşlar kaç kişi öldürmüşüm? Arkadaşlar iki ve şu an kişi gitti, gittikçe azalıyor. Ya on beşte bir tık abartmadık mı? on beş çok değil mi lan? Yok. Kanka, kanka az ya. on beş çok. Arkadaşlar kankamla tartışıyorum. Oy arkadaşlar kalan kişi altmış bir Trabzon. Yoksa bu oyunu yapan Trabzonlu mu? Oy yoksa sen Fruitman misin? Tü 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 tü, çok esrarengiz. Ye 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 ye. Aa, seksen dokuz kez ateş mi edebilirim? Evet arkadaşlar şurada bir adam var. Vurdum, adam öldü. Şu anda öldü. Yeni mermi dolduruyoruz. Oo, tekrar dörde düştü. beş öldü. Ee, kız dedi hadi bana bay bay. Dalga mı geçiyorsunuz sen için? Kız dedi. Çok bana kay kay. Peki.
Ya bu gideseydim. Çok hoş bir videoydu. Sıfır. Artık sana kocaman bir veda. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Sizi çok seviyorum. Bay bay sana.
Hayır ya, hayır ya, hayır ya. Arkadaşlar. Bayağı kişi öldürdüm. İki. Yeter mi? Arkadaşlar, yorumlara görevleri de yazmayı unutmayın. Hepinize bay bay gençler.